Merhaba sevgili aslan burçları, ben Ayşe Abla. Kahve falınızı bakmak için karşınızdayım. Vallahi çok hastayım. Onun için böyle parça parça bakacağım. Çocuklar yanlış anlamayın. Evet sevgili aslanlar, bir yola bir çıkılmış, bir karar alınmış. Bu bir evlilik kararı olabilir. Ee, söz nişan yapılmıştır. Sizin ya da işte yakınınızın, evladınızın olabilir. Ayrıyeten İşle ilgili yeni gelişmeler var. Kendi işini kurmayı da düşünebilir bazı aslanlarımız. Var olan iş yeri varsa bununla ilgili bir değişiklik düşünebilir. Memursanız da bir işinizle ilgili bir değişiklik var. Hadi bakalım bismillah diyelim. Evet sevgili aslan burçları, biraz sıkıntı oluşmuş. Adeta yüreğiniz çökmüş. Hani böyle parmak basarsın da bir e, yumuşakça bir şeye çöker ya. Bir erkek uzun boylu, kırk kırk beş yaşlarında, hafif hafif dalgalı saçlı, arkasında bir kadın, bu eşi olabilir büyük bir ihtimalle, koyu saçlı bir bayan ve önünde bir çocuk. Bu karı koca ya ayrılmaya karar vermişler ya erkek bir yola gitmeyi düşünüyor. Ama evladı, bu delikanlı bunu istemiyor. Ne annesiyle babasının ayrılmasını, uzaklaşmasını istiyor, ne de babanın gitmesini istiyor olabilir. Böyle bir karmaşa var. Allah yardımcıları olsun. Ama arkalarında böyle başını hani böyle eski zaman kadınları eşarp üzerine bir şey bağlarlarmış. Ne olduğunu tam hatırlayamadım. Öyle bir kadın elinde sopası, bastonu mu diyeyim, durmuş bekliyor. Yani bir an önce ayrılsalar da bu yuva ben de rahat etsem der gibi. <coughs> Ama amacına ulaşamayacak. Bir haber bekliyor bazılarınız. Ee, bu haber kendisi için hayati önem taşıyor olabilir. Geldi gelecek va bugün hayalin ama geliyor o haber. O haberden sonra işte sanki böyle bir volkan patlayacak. Bir gümbürtü. Sanki gizli saklı kalmış bir şeyler ortaya çıkacak. Bir karmaşa, bir e, patlama ama haklıyla haksız, doğruyla yanlış ortaya çıkacak sevgili aslan burçları. Arazi işiniz mi var? Arsamı alıp satacaksınız. Bir miras olayınız mı var? Böyle e, hani sok, uzun yollarda böyle araziler olur, yaban ağaçları gibi böyle bir yer. E, bir arsa, bağlık, bahçelik bir yer. Bir miras olayı gündeme gelebilir. Hayırlısı olsun. Ee, şahmaran çıkmış yılan. Yılanların sultanıdır. Öyle biliriz efsanelere göre. <coughs> İşte bu şahmaran Senin haneni korumaya almış. Yani düşmanın düşmanından seni koruyacak. Farkında bile olmayacaksın. Sana düşmanı niyetlerle yaklaşmış bir insan bakıyor ki başkası sana zarar verecek. O seni ondan koruyacak. Bir karmaşa var. Duygusal iniş çıkışlar olabilir. Yeni kararlar alınabilir. Biriyle tanışabilirsiniz. Evlilik kararı almaya çalışabilirsiniz. Baştan da dediğim gibi artık adım atılmış genç bir çiftimizin. Kapılarınız açılacak. Fazla düşünme. Sinirlerine hakim ol. Aslan sahiplendiği zaman gerçekten sevdiklerini sahipleniyor. Onlar için mücadele eder. Ama Aslan burcunun gözünden düştüysen bitmiştir. Onun için ne kadar çabalarsan çabala boştur aslan burçları. Kafanız, haneniz tertemiz. Çok güzel bir tavus kuşum var. Birazcık zaman var. Tam fincanınızın ortasında tabağınızın bir tane yüzük. Alyans. Evlenme teklifimi yapacaksınız. Evlenme teklifimi alacaksınız. Bugünlerde bununla ilgili bazı gelişmeler olabilir. Ha, Memduh, Mehmet, M harfinde bir erkek, karşısında Asya, Asiye, Aysel, yorum sizde. Böyle bir insanla bir karşılaşma, bir konuşma var. Ee, İstanbul bağlantılı bir yol görüyorum. Almanya'da yaşayan bir aslan burcuysanız İstanbul bağlantılı bir yol olabilir. Oradan bir tanıdığınız gelebilir. Yurt dışında yaşayan bir aslan burcuysanız biraz böyle karmaşa olabilir etrafınızda. Hani işle ilgili, haneyle ilgili ama sonuncu tertemiz oluyor, aranıyorsunuz. Niyetiniz, dileğiniz varsa yavaş yavaş gerçekleşebilir. İnşallah hayırlısı diyelim arkadaşlar. Evet, ne yapıyoruz? Bu hafta size sürprizim de var. Üç kart çekiyorum. Sesim çok kötü artık, kusura bakmayın. <coughs> Gerçekten. Evet sevgili aslan. Bir bekleyiş dediğim gibi ama tedirgin bir bekleyiş. Gardını almışsın, savunmanı hazırsın. Bu sakladığın bazı şeylerin ortaya çıkması olabilir. Bir e, suç yüklenmiş olabilir. Haksız ilan edilmiş olabilirsiniz ya da ayrıldığınız, tartışmalı ayrıldığınız, şiddet uygulayan bir erkekten uzaklaştın ama hala tedirgin bekleyiş içinde olabilirsin. Hangisini düşünüyorsanız.
Yolculuk var. Yolculuklar iyi gelecek. Bir hafta sonu kaçamağı yapabilirsiniz. Tatildeyseniz tatil dönüşüne hazırlanıyor olabilirsiniz. E, yurt dışındaysanız memleketinize gitmeyi düşünebilirsiniz. Bu tatil size iyi gelecektir. Ve kutlama var. Dediğim gibi bir söz, nişan, düğün hazırlığı, bir başarı kutlaması sevgili aslanlar gerçekten mutlu edecek sizi. Çocuklaşacak, çocuklar gibi eğlenecek, güleceksiniz. Hakkınızda hayırlısı bakalım. Hadi bakalım, söylemesi benden, takdir Rabbimizden. Ayşe Abla Official Instagram hesabım, bana oradan ulaşabilirsiniz. Hayvanlarımız önceliğimiz. Onların mamasını, suyunu ihmal etmeyelim. Onlara bir kap su, bir kap mama verelim ve lütfen havalar çok soğudu. O garibanların ısınacakları, sığınacakları bir yuva ayarlamaya çalışalım. Sevmiyorsan da zarar verme. Ama sakın hayvanda satın alma. Güzel bir hafta olsun inşallah. Kendinize dikkat edin. Özellikle sağlığınıza arkadaşlar. <coughs> Berbat bir durum. <coughs> Çok özür dilerim. <coughs> Çok berbat bir durum. Allah can sağlığı versin hepinize. Sizleri seviyorum. Sevgiyle selamlıyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.